Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Bugün evde terbiyeli tavuklu havuç çorbamız var. Bu çorbayı biz sizlere tavsiye ediyoruz. Bilenler bilir, bilmeyenler için de biz de hazırlayalım, siz de öğrenin. Gerçekten bol vitaminli, mineralli, çocuklarınıza bol bol içirin, bol bol yedirin. Tavsiye ettiğimiz çorbalardan bir tanesi. Bunun için neler lazım arkadaşlar? Terbiyeli tavuğumuz ve havucumuz arkadaşlar. Biz tavuğumuzu önce haşladık. Suyunu buraya koyduk. İki tane havucumuz var. Sosu içinde yoğurt ve unumuz var. Ve üstünün yağısı içinde nanemiz var arkadaşlar. Sosumuzu bu kapta karıştıracağız. Yapım aşamasına geçelim. Havuçlarımızı rendemizin iri gözünde rendelemeyle başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, havucumuzu rendeledim. Gördüğünüz gibi büyük gözünde. Siz de aynı şekilde yapın. Bir tane havuçtan bu kadar rende çıktı. Bununla işimiz kalmadı. Şimdi bu rendelediğimiz havucumuzu tenceremize alıyoruz arkadaşlar. Havucumuz şu şekilde arkadaşlar. Bunları şimdi ne yapıyoruz? Bunu ocağa alıyoruz. Az bir şey ölmesi lazım. Biz de diğer malzemeleri hazırlayacağız. Evet, üzerine şöyle birazcık yağ ilave edelim. Evet, bunu kısık ateşte şöyle diğer malzemelerimizi hazırlamaya geçelim. Tenceremizi ocağa aldık arkadaşlar. Şimdi sosunu hazırlayacağız. Un iki yemek kaşığı tam dolu ve biraz da yoğurt. Bunu şöyle bir karıştıralım. Evet, azıcık da su ilave ettim. Fazla değil, yavaş yavaş. Kıvamı yavaş yavaş geliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu arada havuçlarımızı arada bir karıştıralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi tavuğumuza. Tavuğumuzun derisini kullanmıyoruz arkadaşlar. Biz tavuğun derisini kullanmıyoruz. Tavsiye de etmiyoruz zaten. Şöyle bıraktık. Evet. Her zaman ellerinizi bol bol dezenfekte yıkayın, dezenfekte edin.
Zaten koronadan başımız yeteri kadar ağrıdı. Bu tarifi mutlaka evinizde deneyin. Çocuklarınıza yapın. Kendiniz de yiyin. Böyle küçük küçük tiftikleyin arkadaşlar. Biliyorsunuz ki genelde biz böyle paçaları böyle tiftiklerik ya. Kelle eti. Evet, tiftikleme işlemimiz de hazır, bitti. Şimdi havucumuzun yanına gidelim. Ara ara onu karıştırmıştık. Etimizin suyunu alalım. Yani tavuğumuzun suyunu. Evet. Havucumuzda gördüğünüz gibi arkadaşlar kıvama geldi. Ara ara bunu karıştırmıştık. Şimdi tavuğumuzun suyunu buna boşaltalım. Cızırtı mızırtı kesildi. Şimdi ne oldu? Tavuğun suyuyla havucumuz haşır neşir oldu. Katılaşır gibi olursa normal su da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Buna ne yapmıştık? Bir de sosumuz vardı. Unla yoğurt, su. Evet, onu da ilave yaptık. Bunu karıştırıyoruz. Un, yoğurt, suyumuzu da bunu durmadan karıştırıyoruz. Katı olduğunu düşünüyorsanız biraz daha su ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Çok aşırı katı değil, çok aşırı cıvık da olmasın. Orta halli. Kıvamı yoğun bir çorba olacak arkadaşlar. Evet, artık bunu kaynamaya bırakalım. Ee, kaynadıktan sonra da veya kaynama aşamasında da tavuğunu vereceğiz zaten. Onu da size aşama aşama göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok çabuk şekilde kaynadı. Ortalama üç dakika falan sürdü. İyice kıvama geldi. Oh. Şimdi buna bir yarım tatlı kaşığı kadar tuz ilave edelim. Onu karıştıralım. Yarım tatlı kaşığı kadar da karabiber ilave edelim. Karıştırmayı bırakmayın. Kaynadıktan sonra caşabilir. Evet. Tuzunu, baharatını yettiğine göre artık buna tavuğumuzu gönderelim.
İçine isterseniz de az da sıcak su ilave edebilirsiniz. Tabi kıvamı size bağlı. Evet arkadaşlar, tavuğumuz kıvamını aldı. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Üstünün yağsını. Üstünün yağsını hazırlıyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağımız var. İçerisinde biraz da sıvı yağımız var. Tavuğumuzun kıvamının piştiğini nasıl anlıyoruz? Bunun da ayrıntılarını verelim. Ee, elektrikleri gitti. Ee, inşallah görüntüyü çıkar. Tavuğumuzun piştiğini nasıl anlıyoruz? Arkadaşlar içindeki havucun kıtırlığı gitmesi lazım. Böyle ağzınıza aldığınızda o kıtırlığın gelmemesi lazım. O zaman tavuğumuz, şey, havucumuz pişmiş, çorbamız da kıvama gelmiştir. Zaten tavuklarımızı haşlamıştık, pişirmiştik. Onlar pişmiş. Buradaki ince ayrıntı havuçların piştiğinde kıtırlık gitmiş olması lazım. O zaman çorbamız hazırdır. Üstünün yağsını verebilirsiniz arkadaşlar. Yağ içinde nanemizi hazırladık ve yağımızı da hazırladık. Evet, yağımız da hazır. Evet. Yağımız da tamam. Şöyle bir harmanladık mıydı? Oh, burcu burcu kokular geldi. Tabii bunun yanında biz pilav yapıyoruz. Ayrıyetten de pirinç pilavı tarif ederseniz böyle tane tane, lapa gibi değil. Benim pilavım böyle lapa gibi oluyor. Ben yapıyorum olmuyor. Başkaları yapıyor böyle tane tane oluyor diyorsanız bunun da tarifini başka bir videomuzda veririz. Biz size bugün çorba tarifi veriyoruz. İnşallah bu çorbayı evde dener yaparsınız. Afiyetle yersiniz. Evet arkadaşlar, biz e, hazırlığımızı yaptık, bitirdik. Çorbamızı dinlendirdik, pilavımızı dinlendirdik. Pilav tane tane şahane oldu. Şimdi şöyle dinlenmiş olan çorbamızı, oh bak bak bak. Yavrum be. Mis gibi. Bu çorbayı mutlaka evinizde deneyin. Bilenler bilir, biz bilmeyenler için bir tarif hazırladık. Umarım beğenirsiniz. Şimdi çorbaya ben biber ilave etmemiştim. Çocuklar acı yiyemiyor fazla.
Canım çekti be. Allah. Biberi de tamam. Oh. Yemeğinin yiyesi gelir. Bunlar isteğe özel biber, limon isteğe özel arkadaşlar. İsteyen ekleyebilir. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne yapıyor? Abi bu var ya. Oh. Turşunun suyundan da koydum. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Oh. Arkadaşlar baharatlar, havuçlar hepsi var ya. Buram buram buram. Gerçekten bu şark, bu tarifi bu tarifi mutlaka yapın. Evinizde yiyin. Ben fazla ekmek yemiyorum ama sizin için, hani sevenler için ekmeğe bandıra bandıra yiyebileceğiniz. Şöyle Bismillah. Oh, bak bak bak. Hmm. Çenem çatladı ya. Acı biber de unutmayın. Biraz da şöyle şöyle pilavımıza da karabiber ekleyek. Oh, tereyağlı mis gibi olmuş. Ben şunu da bandıracağım, dayanamayacağım. Oh, bak bak bak. Oh. Arkadaşlar anlatmaya gerek yok. Gerçekten şahane bir çorba. Böyle havuçlu, tavuklu, burcu burcu yapın, afiyetle yiyin. Memnun kalırsınız gerçekten. İsteyen limon sıksın, isteyen sıkmasın, isteyen turşu. Yanından yapmak isterseniz. Biz gösterdik. Gerisi sizde. Yapmak isteyenlere afiyet olsun. Videomuzu da buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, takipte kalın. Abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar.